Merhaba arkadaşlar. Size bugün mozaik pasta tarifini anlatacağım ve yapacağım. Öncelikle 100 gram eritilmiş tereyağı, 300 gram petibör bisküvi, 3 yemek kaşığı kakao, sonra 1 bardak süt, yarım bardak şeker. Bu kadar. Sonra sütü koyup döküyorum.
Dök.
Şekeri de koyduktan sonra karıştırıyoruz.
Tamam, koyabilirsin.
Kakaoyu da koyuyoruz. Sonra yeniden karıştırıyoruz. Düşmedi gitti. Sonra karıştırıyoruz demiştim. Sonra petibör bisküvileri kabımızın içine kırıyoruz. Hepsini kıracağız. Sonra kaşıkla karıştırıyoruz. Krakerleri kırıp. Tabii biz kırdık. Sonra istediğimiz bir kaba boşaltıyoruz. Streç filmle kaplayıp bir gece buzlukta bekletip istediğiniz zaman çıkartıp dilimleyip yiyebiliriz. Afiyet olsun.